Evet, bugün akşam e, Hüseyin amcamızın yanına geldik. Misafirleri var ya.
Evet.
E, Gülfer ablam, e, gelinli Meral ablamız. Bayağı bugün akşam şen şakrak bir akşam olacak inşallah.
Evet. İnşallah inşallah Hakan.
İnşallah.
Nasılsınız, iyisiniz görmeyeli?
İyi. Vallahi çok şükür Hakan, çok
İyiyiz çok şükür.
Ay, ay.
iyiyiz. Seni sormalı.
Ben sizi görüm daha iyi oldum.
Biz de aynısı öyle olduk. Allah razı olsun.
Vallahi billahi. İyisiniz daha görmeyeli. Almanya'da havalar nasıl?
Almanya'da havalar çok güzelmiş ama burada var ya garda mahsur kaldık biz.
Almanya hakikaten bahar.
Ama şükür.
Hiç olmayacağı gibi orası şaşılacak gibiymiş.
Evet. Evet. Çok e, gerçekten öyleymiş.
Değil mi?
Değil mi Meral?
Vallahi az önce babamla telefonlaştım. Öncelikle selamlar, hayırlı akşamlar.
Evet.
İyi akşamlar.
Ondan sonra vallahi orası günlük günistanlık yirmi derece.
Ben de.
Ya
Evet.
İşte karda buraya geldik işte ne yapalım Hakan'la.
Yunanistan nasıldı abla?
Yunanistan'da güneşlikti, denize girdi.
Orası da aynı değil mi? Aa.
He, denize girdik. Ayaklarımızı soktuk daha doğrusu, yalan olmasın.
Aa, ya ya.
Ama güzeldi.
Ablam, ablamız da e, Yunanistan Türklerinden e, Hüseyin amcamızın gelini.
Evet. Çok iyidir, Allah razı olsun. Ben istedim ama onu.
Gerçekten he?
Raif
Aa.
He, beni o istedi.
abiyle biz istedik.
He.
Evet.
Oo, gördün mü bak.
Vallahi.
Görümcelerine.
Ben mutfakta, he, ben mutfakta yemek yapıyorum.
Şey, görümce oluyor. <laughs>
Bunlar beni içeride istemişler, vermişler.
Ay.
Evet.
Gülfer abla diyor ki seni aldık diyor. Ne zaman dedim haberim yok.
<laughs> Ay.
Sen yemek hazırla dedim. Biz seni seni verdiler bile dedim ben.
Gördün mü bak.
Evet.
He.
Çok güzel ya, çok güzel. Anlaşma çok güzel bir şey be.
Vallahi öyle iyilerdir.
Allah
Ha
Allah razı olsun.
olsun.
hayat ha hayat kısa bir şey yani, kötülükten bir şey çıkma.
Aynen.
Aynen aynen vallahi.
Almayı yanıma geldiler bugün sağ olsunlar. Beni aldılar buraya getirdiler. Allah razı olsun.
Sen de sopa evlerindesin.
Evet, Sofya evlerindeyim.
Oo, yaza gideriz abamızın yanına.
Gelirsin Hakan.
Ama görüntü şahane.
Aa, beşinci ayın sonunda.
Ha?
Vallahi görüntü şahane.
Oo, nasıl?
Beşinci ayın sonunda gelirsin inşallah.
Sen geliyor musun? Zaman geliyor abla?
Geleceğim beşinci ayın sonunda bir şey olmazsa Hakan arabayla.
Ha, e, arabayla gelecek.
He he arabayla inşallah.
Erken geliyor ya bu beşinci ay.
Bizim izinimiz öyle Hakan, eşimin izini. Bu arada sevgili eşim Raif Çınar'a çok selam söylüyorum buradan.
İzlen bizi.
İzliyor tabii.
Ha.
Cumartesi pazar izliyor.
Satı abamız da eşte yazmış da da.
Tata abama, Sakine'ye, bütün dostlarıma bol selamlar olsun.
Aleykümselam, aleykümselam.
Çocuklarıma, Hüseyin'e, Hümeyra'ya, kızıma, gelinime, ondan sonra damadıma, torunlarıma, bütün komşularıma selam olsun.
Ha ya ne yapsın? Ablamızın gelini var, torun torbaları var.
Evet, var, var, var çok şükür.
Ne güzel. Çayırköy'den ablan değil mi?
Çayırköy'den, Çayırköy'den.
Evet, Çayırköy'den. Aa, buradan Çayırköy'den de Rıza abime selam gönderiyorum. Rıza abime de.
Çayırköy'den mi?
Ha, Çayırköy'den.
Rıza abi.
Rıza Çetinkaya. Beyaz saçlı bir abi.
Burada mı? Çaycı mı oturuyor?
Çağ Cuma'da tabii orada oturuyor.
Onu bilmiyorum Hakan belki.
Sen Çayır'dan kimlerdensin ya abla?
Sen tanır mısın bilmiyorum ki. Babam,
Bak bu o bu duyala. Onun Çayırköy'ündekiler.
ben Çayırköy'ünden Şerafettin Aslan derler babama. Annem rahmetli oldu.
He. He.
Kırkını yapacağız haftaya inşallah.
Ay, Allah rahmet eylesin.
E, o yüzden gideli de otuz iki sene olacak neredeyse.
Almanya değil mi?
He, insan var ya sonradan şey yapamıyor.
O Gudüllü'den, Gudüllü'den.
Aa, o zaman tanımam. O zaman tanımam onu herhalde ben şey Hakan.
Ha, Gudüllü'den. <laughs> Olsun abla.
Öyle Hakan işte. Biz çaylarımızı içelim, çaylarımızı verelim.
Ya ya. İçelim. Ay, çaylarımızı da verelim de abla.
Aynen her şey yani süper olacak inşallah.
Değil mi?
Gel Hakan.
<laughs> Ha, geleyim abla, geleyim.
Aynen gel buyur.
Ya.
Meral ablamız da. Aa, burada küçük kız var.
Bizim Melisa'mız.
Melisa ne yapıyor kız?
Bak bak dede bakacak sana Düsseldorf'tan dede bakacak.
Evet, dede dede.
Ya dayı bakacak.
<laughs> Dayı dede.
Evet. Ya
Herkes
<laughs>
Düsseldorf'tan çok kişi seyrediyor.
bakacak, evet.
Değil mi?
He, Yunanistan'dan bile amcası bakacak.
Aynen evet.
Oo, ne güzel, ne güzel.
Anne, anne, hani bak.
Ay.
Bak bak hani televizyonda bakıyorduk ya.
Annesine kız.
Bak Hakan abi.
Ay. Hakan abi biliyor musun sen?
Biz her gün zaten diyorum ya pazar günleri seni seyrediyoruz hep sürekli.
Ay. Kahvaltıya bak annem, bir de Hüseyin amca çıkıyor mu karşınıza?
Kahvaltıda. Ha, wow, çok güzel oluyor, çok güzel oluyor.
<laughs> Ne güzel ayağınıza geliyor. Çok güzel ya. Öyle olsun daha iyi.
Vallahi çok süper oluyor.
Evet.
Dur bakayım bizim çatalları aldım.
Ha? Hüseyin amcam burada. Ha?
Ha Hakan gel.
Hüseyin amca? Sen hemen ye be ya.
Ya hiç kurabiye, kurabiye yemezdim ben, kurabiye yiyorum böyle akşam.
Sen hemen bekleme ya. Aa, niçin?
Ne bileyim ben. Şek şeker de götürsem.
Aa. Şey atma be, pasta şekerli ya.
Ha iyi ama tatlı yok onu.
<laughs> Dadı var, onu yiyeceği o datlanıyor o zaman.
Ha.
Tabii şeker çıkar. <laughs> Ha öyle yaparsın.
Aa.
<laughs>
Geçen Zonguldak'tan kız kardeşim araya.
Meral sen verdin canım.
Ha.
Temelli.
Ha.
Aba yengesine.
Ha.
Ya ben şekerim çıktı, ben ne yapacağım?
Ee?
beş yüz otuza çıkmamış mı?
Abu. Eyvah.
Ama de gidiyor aba diye buna.
Şeker çay içmiştir kesin.
Nene ha bir hafta makarna yemiş.
Baklava yemiştir.
Ya bir hafta her gün makarna yedim mi dedim, hiç makarna görmedim de.
Niçin bir hafta iyi ya? Niçin bir hafta makarnaymış o?
Ne bileyim ben, kendine garezim var ne?
Canı çekti zar. Garanti yapmış herhalde kendine.
Ondan sonra dedi abası, Şamız bunu dedi, sen izolin alıyor mu dedi, alıyorsun dedi.
Fazla koyduk herhalde.
Kaç vuruyorsun dedi, on.
Ha.
Doktor ona yirmi vur demiş.
Az vurmuş.
Şimdi yirmiyi çevir demiş.
Ee.
O da çevirmeye bu.
Ha. <gasps>
Ondan şeker çıkıyor yukarı.
Değil mi?
Boyuna yiyor. Yedikçe de izolin azalıyor içeride.
Şeker çıkmış. İnsülin.
İnsülin ha.
Ha insülin.
Ha, söylemesini de bilmez de işte.
Hmm. Ha olsun be. Ha, anlıyorum ben seni.
İhtiyarlık var.
İhtiyar oğlum ta gençsin sen.
Cahillik de var. Ondan sonra aa, ondan sonra dedi böyle böyle artırdı abası filan.
Cahillik oğlum be. Koca almaya girmiş çıkmış bir adam amcası.
Kız temelliyi anlatıyor, temelliyi.
Temelli.
Bu da dedi izolin, izolin dedi şeyi çevir dedi bir on tavur.
Şekere çıkmış da ya.
Gece on birde telefon etti ya, dedi ki böyle böyle aba düştü de.
Evet işte. Ha düşünüyor ama.
<laughs>
<laughs> Gülhan ablam doktorluk yapmış değil mi?
Ha, doktora yarım doktor yarım maşallah.
<laughs> Yarım doktor. Ya. Taner abi sen nasıl iyisin?
İyi. Sen nasılsın?
İyiyiz abim be. Akşam otururken dediler, annem de kalk gidelim dedi.
İyi ettiniz be vallahi.
Öyle siz de sen de almaya geldi. Öylelikle bir akşam oldu.
Ya canımız, canımız sıkıldı be.
İzin bitti.
Bittim be.
Kaldı bir gün. Yarın. Ondan sonra Perşembe sabahı yola.
Perşembe gidiyor işte.
Gurbetlik böyle bir şey ya.
Öyle şey yapacak bir şey yok.
Ama orası da olmayınca yaşanmaz ya. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun.
Ve otur Şam'ı sen Ya nasıl nasıl be.
Nasip bir gün gelirse emekli olsun bu ay gibi. Ha bir gün bu umutla öyle olsun. Sağlık olsun da.
Emek, emekli olduğumuz zaman döneriz artık.
İnşallah, inşallah. Aynen öyle. Aynen öyle abi.
Şimdi iyi düzelmiş kardeşim hani.
Düzelmiş mi?
Ha dedi bu yirmi ya bunu.
Ha. Değil mi? İnsülinli.
Olmaz dedi.
Ha.
İnsülin dedi yirmi kur.
İnsülin.
Melisa.
Doktor ne değilse onu yapsın sen.
Değil mi? Doğru.
Sen doktordan akıllı mısın?
Gördün değil mi oğlum?
Aynen.
Çok mu biliyor?
<laughs> Değil mi? Hadi biz çayımızı içelim. Sonra konuşuruz gene.
Ha, çayımızı içelim sonra konuşuruz.
<laughs> Ya böyle işte arkadaşlar.
Nelerleri geldi mi? He.
İyi, su getirdiler Hüseyin amcama.
Hakan Bey susadık abi gece.
Sudayım be.
Susadık be.
Cılbız yedi kesin.
Ha, sen kavurma yemiş gibi.
Turşularıydı turşuları.
He?
Turşuydu turşu.
Turşuydu be.
He.
Ana sen ne yapıyorsun bakay?
Oturuyorum, yine geldim he.
İyi misin?
Evet iyiyim.
Ay anam iyiyim de ya.
Çok şükür iyi değil.
Gülfer gelse şamız kız.
Ay uyanma.
Annem Gülfer, Gülfer ablam var dedi. Gülfer ablaya var dedi.
Ha,
Esat.
Gidelim dedi.
o da illa dedi gelir ki gelmez mi ki seni.
Ee, gel.
Evet.
Gel dedim ben.
Sağ olsunlar geldiler vallahi.
Gelmişken görelim dedi biliyor musun?
Allah razı olsun vallahi gerçekten.
Ha.
Geldi.
Kızım.
Yeni girdim, hayvanları yerini hallettim.
Çık oradan bakayım. Gel bakayım.
Böyle işte şamız be.
Büyük yapar.
Değil mi? Değil mi?
Yapacak bir şey yok işte. Ne olacak ya?
Yapacak bir şey yok.
Muhabbet ya. Bu dünyada hiçbir şey değmez.
Değil mi? Değmez.
Vallahi dünya bir şeye değmez.
Doğru söyle, doğru söyle. Şu koyun senin be.
Yeter ki he?
Koyun kurbanlık mı?
Ha bu kurbana keseceğiz bunu.
Kurbana keçe mi?
Ha.
Evde mi bakıyor?
Ha evde bakıyor baksana.
Ha.
Baksana.
Uslu duruyor mu bari?
Ha durmaz mı? Ses seda bunda.
Ee, konuşuyor mu acaba?
Bazı konuşuyoruz.
Bak Melisa koyun. <laughs> Ha kızım ha.
Avro.
Bebek.
Baby.
Gülfer.
Büyüyecek değil mi daha bu kızım?
Raif ne yapar şimdi de?
O garibim vallahi iştedir Hüseyin amca.
Öğlenci değil mi o?
Raif abi.
He.
Saat sekizi beş geçiyor.
Saat çıkmıştır ama hemen gelememiştir.
He?
Çıkmıştır ama.
Çıktı işten değil mi?
He he çıktı.
Hadi.
Fakat canlı ara bakayım çıkacak mı?
Çık.
Gülen yenge ikinin bir ara.
Arabayla gider belki.
He?
Arabayla gelir.
Yakın şey ama. Eve yakın.
Yakın evleri.
O şeyde uzak yerde o yatıyor. Şey çalışıyor.
Öyle mi? Ha.
dört yüz kilometre. Güzel değil mi?
Uzak yer dört yüz kilometre değil ya.
dört yüz kilometre.
dört yüz olur mu be?
Ha.
iki yüz seksen değil mi sana?
Ha size uzak.
Ben bilmiyorum.
Size uzak.
Bana uzak bana. Bana hafta sonları geliyor bize. Yazık be. Ne yapsın?
Ha, bayağı uzak yere geliyor.
Aha.
İstanbul gibi yere gidiyor.
Hemen hemen hemen. Kız oynama.
<laughs>
Kız al şunu.
Evet.
Kız al şunu da tanı.
Abu.
Al şunu.
Ah, ne yapıyorsa?
İki laf yaptım. İki laf yaptım adama.
<laughs> Olsun olsun.
Ayağımı, ayağımı gıdıklayışım.
Olsun olsun. Sen bir de kalbi şok yap abi de.
Ha, al, al şunu.
<laughs> He?
Mükemmel yaparız.
Pil patlar patlar bir de.
Ama e, gıdıkalıyor mu acaba?
Yok yok şey be.
Ha.
Yok gelmemiş Hüseyin amca daha işte herhalde.
He? Gelmemiş değil mi?
Aa.
Ya.
Satılara, şeylere ne kadar kimse varsa hepsine selam yolluyoruz.
Aleykümselam, aleykümselam.
Raife de, komşulara, ondan
Komşuları değil mi?
Komşularımıza.
sonra Satıva.
Satala geçen geldi onu tanıyorum.
Aa, onu tanıyorsun.
İyi iyi ne yapsın ne yapsınlar.
Şey var bir de Sultan, neydi o kadının adı ki? Sultan var da kaynısı neydi onu ha şey.
Ay onu bilmiyorum ki kaynasın adını.
Elmas elmas.
Kaynısı adı neydi lan bu? He?
Elmas yenge.
Elmas abla.
Elmas yenge.
Ha, Elmas yenge.
Değil mi?
Ha.
Hep komşulukla.
Geçen konuştuk telefonda.
İyi.
Dedim şey o da, bir de gel o da
Öyle bak. Çiçek, çiçekleri sen mi aldın? Gülhan ablaya.
ha şey o aldı.
Ha, sen almasaydın.
Almanya'dan getirdi onları o, değil mi?
Toparcaklar.
Almanya'dan mı götürdü?
Tabii Almanya'dan getirmedin mi?
Ha, Deutschland'dan geldi o.
Aa.
Deutschland çiçeği o.
Nasıl getirebildin öyle?
Uçayla.
Toprağına mı geldi?
Ha, torpayla. Onlar böyle şey, şey içine
Ay, Tener abi öyle iyi götürüyorlar ya.
Her şey götürüyorum.
çıkma. Oynama kız.
Ama bayağı açmış çiçek de. Açan mi açıp duruyor çiçek. Vallahi ama sarı da açmış. Bak sarı da güzel.
Ha, sarı da güzel.
Sarı da açmış. Güzel güzel. Ya.
Kızım çıksana da.
Bak o yana.
Ha?
O, o yana bak ne, ne, ne konuşuyorsunuz lan? Buraya baksana da.
Şş, Hüseyin amca.
Ha.
Seni geçenle öyle bir saz çaldı diye la. Zahtından bir ağladık diye la. Üzünlendik diye la.
Takipçilere baktık biz de.
Evet.
Ağlayan mı dersin?
Ha, üzülmüşler.
Hatta bir tane de Alman da var. Alman da dinlemiş.
Ha, acaba neydik acaba?
Şeyde var.
Hazır olur mu ki?
Durumlar şeyden. Neydi o?
O Maria mı yazıyor? Maria mı yazıyor?
Bilmiyorum ki ben.
Düz. Düz.
Ben yengeye baktım onları.
İspanya, İspanya, İspanya.
Bir tane de Alman yapmışlar. Almanca böyle.
Ha bak Alman diyor.
Ha.
Müzik diyor güzel diyor diyor.
İki tane yap.
Ha.
Ha, Alman, ben Almanca anlamıyorum ki. Çeviremiyorum da.
Alman, Alman demiş. Alman da yazmış ha.
Ha, sen anlıyor tabii canım.
Ha. Onu, onu şimdi baktım çıkıyor.
Ama güzel çalıyor, güzel çalıyor.
Ya biz ikisi köy sanatçısıyız biz be.
Oğlum be.
Köy gecesi ha.
Çok güzel çalıyor.
Sen onları aynen sen onları var ya şimdiden al.
Elimizden geldiği o kadar bir şeyler yapıyoruz be.
Sağ ol, sağ ol dayı.
Yapma.
Çalma diyoruz man, kırma kırma diyor bize.
Ha.
Takipçilerimizden birlikte izledi.
Aslında yazın yapacağız onu.
Değil mi?
Arkada arkada.
İnşallah, inşallah.
İnşallah arkada.
İnşallah amca, inşallah.
Şöyle bir konser verelim.
Ay, uşaklara çalıyor mı?
Ha. Geç. He?
Uşaklara çalıyor mı?
Onlar pek sevmiyor.
Aa, aa Tener ne de duydu mu?
Şeye geçin.
Sen mi dedi?
Biz bıktık galiba.
Onlar
<laughs>
Aa.
bıktılar hep iğneydi yine.
Küçüklükten beri duyuyoruz ya.
Ha bak.
Evde her gün ben saz çalıyorum orada.
Ay.
Geçen dedim baldızın ikisine.
Aa, küçük kız almış burada. Kız Melisa. Sen burada mısın kız?
Va ha bak çek ha.
<laughs> Ben diyorum arı kim var?
Baldızın ikisi, baldızın ikisi oturuyorlar.
Ha.
Dedim benim bir konser vereceğim içeride.
Ha.
Dinlem, dinlemek isteyen seyircilerimiz lütfen buyurun dedim.
Evet.
E, müzik dinleme. Davet ettim, gelmediler.
Gelmediler mi?
Artık ben kendim çaldım orası, kendim söyledim.
Aa. Niçin gelmediler ya?
Seyirci yoktu. Seyirci olsa iyi oluyordu.
<laughs> Aa, davet etmiş Gülhan abla'ya baldızını ama gelmemişler.
Aa, gel, gel, kız oynama. <laughs> Gel şunu al şunu içeride Allah. Melisa.
<laughs> Evet işte arkadaşlar, öyle sohbet.
Hadi git. Gel. Melisa kızım. Ha.
Ne güzel.
Kız git.
He he.
<laughs>
Öyle.
Şey olur o.
Ya vallahi ne yapalım canım ya.
Sohbet ediyoruz işte. Gülhan ablam gözükmüyor herhalde.
O Bartın'da takipçi ne diyor?
Oradan ben hep eşyalarımı öyle getirdim arabayla.
Ne diye?
Atatürkçü değil değil mi böyle?
Evet evet. Hüseyin amca o da şey yükledim böyle akşam.
Öyle demiş bizi. He?
Yükledim böyle akşam.
Onu yükledi mi?
Aha.
Ona bakarız.
Ya daha bakmadım.
Tabii bak bak.
Ona bakarız. Zaten gece gündüz size size bakıyoruz bize.
Bak Hüseyin amca. Canı sıkılma ya. Hem görüyor etrafı.
Ha.
Değil mi? Dolaşıyorum ben sana. Geziveriyorum ben sana.
Değil mi? Gezi veriyoruz.
Hizmet bu hizmet.
He?
Amme hizmeti bu ya. Allah Allah.
Olsun olsun. Canı sağ olsun da izle sen boş ver.
Vallahi diyorum bak.
Çekiyorum ben sana.
Seni yaptığı kimse yapmıyor ki zaten.
Sen beğeniyorsan ben sana çekiyorum dayıcığım.
Vallahi yapmıyor. Ha.
Ne demek? Ne demek?
Yalnız Çaycuma biraz ayıp ediyor gibi geliyor.
Niçin?
E, o kadarı mesela tanıdıysın Çaycuma'yı. Bir tane yani belediye başkanı olsun, başka yerler olsun.
Ha. Sağlık olsun. Sağlık olsun ya.
Ya ama herkesin bilmesi lazım, herkesin.
Amcalarım, teyzelerim var. Ha. Olsun olsun. Biliyorlar biliyorlar ana.
Ha inşallah, inşallah.
Ana biliyorlar biliyorlar. Ah benim çiçekler için ne güzel çıkmış. Baksana Hüseyin amca.
Çiçekler.
Arka tarafı da baksa ya.
He?
Ne kadar güzel çıkıyor. Arka tarafı çiçek desem göremiyorum ben. Ben görüyorum buradan.
Bunlar yazıyor zaten orada, isimleri de yazıyor onların.
Orkide.
Ne o ha, orkide.
Orkide.
Orkide çiçek.
Bayağı da açık duruyorlar ana baksana sen.
Bunlar daha, daha çoktu bunlar da, bunları komşuya verdik.
Ha, ne güzel.
Ondaydı bunlar.
İyi iyi çok güzel çok güzel.
İşte bu, bu kadar kalmış.
Sen buradan izledin beni.
He?
Buradan izledin sen beni.
Buradan izleyin işte ha.
Ay ah Hüseyin amcacığım benim.
Öyle izliyoruz işte.
İyi iyi nasıl mutlu oluyor söyle.
Böyle ve
Nasıl mutlu hissediyorsa kendi öyle yaşa hayatı. Bu dünya bir tada gelmeyeceğiz.
çiçek, çiçeğiyle, avacıyla
Aynen öyle sen amca. Aynen öyle.
ortamlar böyle işte.
Tabi tabi tabi.
Yapacak bir şey yok.
Ya Şabak Hanım orada bak konuşuyor.
Dünya. Ha.
Ne konuşuyor Şabak Hanım? Şabak Hanım ne yapıyorsun? Ay bak gördün mü?
Ha gelinleri konuşuyor.
Aa, olmayan gelinleri konuşuyor o zaman anam. <laughs> He?
Geleceğe yatırım yapıyorsun nasıl olacak, nasıl gidecek diye.
Ya
Belli olmaz, görürüz. Bugün olmaz, yarın olur.
nasip nasip işte tabii nasip. Nasip işte. Hadi bakalım bir sohbetimizi edelim işte.
Olur olur, Allah neler verir diyorum gerçekten Rabbim.
Öyle. Tan, tan, Taner'de
Ah Hüseyin amca. Ya. Dü düğün olsa düğünde oynayacağım be.
ooo kalburuna su taşıyacağım düğünüyle.
He? Acaba Taner abi düğünde oynadım, düğünde de oynadım uşaklar düğünde.
Çok oynadı.
Oynadılar mı şey Taner abi?
Oynuyor oynuyor oynuyor.
Çok
Oynuyor değil mi?
Babam oynamasını biliyor yani.
kaçak ben ya.
Ha?
Ya kaçak esas.
Aa.
Sanat kaçakçılığı da var bende.
Aa.
Sen bir oynadın daima kimse benimle oynayamaz.
Denedin oynadın be.
Oo. Ana, anacım rahmetli böyle sine oldu.
Ha.
Sini çalıyordum biz oynadık.
Al önceden değil mi?
Hele aman ofu.
Ha aman ne?
Aman iyi bir türkü var.
Aman of. Ha şarkılar.
Şey, Hüseyin Çakır'ın şeysi.
Ha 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 ha.
Çaycımalı.
Onun mezarı burada Garbışe'de. Çölmekçi'de.
Çölmekçi mesela. Esas Çölmekçi o.
Mezarı Çölmekçi'de onun. Hı, mezarı Çölmekçi'de.
Saz çaldığı şeydi ya.
Kaç sene olmuş öyle babamla ölmüş. altmış dokuzda ölmüş.
Aha.
elli iki elli üç sene.
Babayın şey dedeyle değil mi? Yok.
Babam, babam doğunca ölmüş.
Babayı doğunca.
İşte o yılla. O yılla.
O çok değerli bir sanatçımızdı.
Ya.
Çok değerli bir abimizdi.
Sen gördün mü onu yakından?
Görmez mi ya?
Gördü değil mi?
Aha.
Ha.
O Çakır.
Hüseyin Çakır yazın çıkalım.
Onu şimdi ama ben yazacağım onu da bakalım şeye, bakalım videoya çıkacak mı?
Çıkar.
Çıkıyor herhalde, çıkıyor.
Hüseyin Çakır yazın çıkıyor. Hı hı.
Geçen şeyi bastım, Turan Engin'i bastım.
Ha.
Onu ayarladım, çıktı Turan Engin.
Bak gördün mü? Her şeyi ayarlaysan be.
O da çok değerli.
Yazınca çıkıyor değil mi?
Aha.
Hadi bakalım sohbet koyu burada.
O orası Çakar'a. Okunuyor.
Gülhen abla. Kız sen neredesin? Sesi çıkmasının ya.
E ne yapayım ben dinlemedim.
Konuşma.
Uzaklaştık ya.
Öyle yoruldu yoruldu.
<laughs> Uzak yere geldik bugün.
Vallahi çok uzak.
Kadınca.
He?
Kadınca sohbet biraz.
Ah benim Gülfer ablacığım.
Evet, kadınca Hakan.
Sen de yolcusu değil mi? Kaç haftadan geldi abla?
İki hafta.
İki hafta.
Pazar günü döneceğim.
He.
Bir haftam geçti.
Sağlık olsun ablam.
Karlı marlı ama kara doydum ben.
He?
Kara doydum, tadını çıkarttım.
Epey ben görmediniz değil mi gar?
Görmedik vallahi, çok güzeldi.
Bu
Daha
Değil mi?
aynı bir pamuğa benziyordu.
onlar da bile var.
Mart karı.
He, Mart karı öyle de.
Mart karı.
Orada öyle dediler Gülen yenge.
Mart karı. Ne dediler?
Mart karı işte şey pamuklu olurmuş ya böyle hani rüzgarla gider uçağa diye, bilmiyorum öyle
Durmaz.
Yumuşacık kar o kadar
söylediler ama.
<laughs> Doğru söylüyor abla, doğru söylüyor.
Ne kadar doğru bilmiyorum Hakan. Ama güzeldi.
Büyük ya.
Değil mi?
Karda vallahi gittim, indim, çıktım, tadını çıkarttım.
Değil mi? Geçen sene Almanya kar yağdı.
Yağdı mı Gülen yenge?
Ya adamı iki dakikada hemen
Tabii.
Azıcık bir şey, az.
söndü.
Olur mu abla? Geçen sene Almanya'da kar erimedi.
Şimdi bizim oralarda tutmadı.
He?
Belki Münih taraflarında falan da bizim orada tutmadı.
Tabii o taraflarda öyledir Hakan.
Özsaray Münih taraflarında vardır.
He.
Özsaray Avusturya.
Bizim onlara ben hatırlamıyorum
Orada
Ha.
ya.
Almanca konuşuyor.
Ay.
Ha.
Deutschland.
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 Doçlar, doç, doç.
<laughs>
Deutschland, Münih, Münih.
Evet. Münih,
Münih, Münih.
Münih.
Bayern. Bayern tarafında çok soğuk oluyor.
Ha.
Hem Bayern derler, hem München derler, hem Münih.
Evet.
Biz Türkler Münih deriz.
Değil mi? Münih.
Münih.
Münih. Ha.
He.
Hüseyin amca peynir mi diyecek?
Peynir ne diyeceğiz?
<laughs> Güzel çıkıyormuş resim.
İyi oldu. He, o zaman güzel çıkıyor.
Peynir deyince güzel çıkıyormuş.
Peynir ha.
Ha peynir. <laughs>
Hoş geldin ya.
Ya peynir.
Sana sen ne şey duruyorlar?
<laughs> Olsun olsun atı da abi.
Ha şey de yok. Ha.
Ha?
O garibim.
<laughs>
O şey kapanışı o yapacak herhalde.
Evet. He.
Evet hadi biz gidiyoruz artık.
Ha, o onu bekliyor.
Biz gidelim hadi kay.
Vallahi sağ olun.
Hadi
Ayağınıza sağlık.
Allah razı olsun.
görüşmek üzere ablacığım. Kendinize iyi bakın.
İnşallah.
Çok sağ olun.
Siz de kendinize iyi bakın Hakan.
Allah razı olsun.
Aa ne demek ha ne demek.
Geldiniz vallahi, Allah razı olsun.
Olsun ben şöyle görürüz.
Geçen de geldiniz annemin şeysini duyunca.
Evet. Olsun o evet.
Baş sağlığına. Allah razı olsun gerçekten.
Ha. Ne demek ablacığım ne demek, hep birbirimiz içiniz. Nereden nereye?
Beşinci ayın sonunda da gelirsem inşallah davet edeceğim.
Tamam ablamın evine gideceğiz bu sefer.
Satı, satı,
He, geleceksiniz.
Sof evlerine.
Sofya evlerine geleceksiniz.
satı kaçında geliyordu be?
Satavana vardı geçenler.
Çeketlikle. He.
Tabii.
Satıyla beraber olur muyuz bilmiyorum.
Oluruz inşallah.
Değil mi?
Olursa beraber cümbür cemaat inşallah.
İnşallah inşallah.
Daha orada da çekeceğiz.
Aa evet inşallah.
Sen çek, çekedin nerede?
Hadi bakalım biz yola gidelim arkadaşlar.
Sen sen o ceketi yok musun? Var.
Ben burada burada çekedim burada benim.
Ha, çekedin. Besi oradan çekedin.
<laughs> Hadi bakalım.
Bilemedi.
Hadi görüşmek dileğiyle bakayım.
Besi abi ceketini.
Satı geliyor.
Ne diyor Hüseyin amca?
Kısmım vardı.
Ha.
kırk adım geçirivereceğini derdin. Ben de derdim ki rahmetliye.
Kırk adım. Ha.
E oraya gideceği kadar dedim. O gidiş geliş dedi. Allah onu fazla yazar dedi.
Ha.
Ha.
Kırk adım misafir baksan gideceğim şey.
Derin, derin hocaydı. Allah rahmet eylesin.
Ha, Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Kısmım bambaşkaydı.
Hısım da gitti diyor değil mi?
O da gitti ya.
Ha. Ya ya.
Ya şimdi bunlar biz aşağı yukarı aynı yaşlıyız da.
Ha. Yaşa bakma ki be.
Benim, benim gelin öyle dedi. Mesela doksan yaşındaki hemşire ya hastanede, bakım evinde.
Ha. Evet. Evet.
Yani ihtiyarız biz demeymişler.
Almanya'daki ihtiyarlar ne diyormuş la?
Demeymişler.
doksandan sonra ihtiyarım diyormuş la.
İhtiyarlık ha.
Ha. Bizim yetmiş yaşı elli yaşı gibi Almanya'nın.
Hep öldüm diye adam. Lan tövbe estağfurullah.
Ya ya. İnsan.
Sen neden ölüyorsun sen ya?
Biz ya yetmiş elli yaşında unumu eledim de la.
Ha ha onu mu eledim? Elemi şunu astım diye.
Açtım de ya. Aslında olmayacak değil mi öyle?
Ha.
Ha. Hadi bakalım.
Bak sen hep akşam buldum ya.
Hadi bakalım arkadaşlar, bize iyi yolculuklar. Gel sen kimsen abimizle. Hadi bakalım bize iyi yolculuklar, görüşmek dileğiyle.
Selametle gideyim.
Allah razı olsun.
Yarın görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz inşallah yarın akşam. Sen
Hadi bakalım. Abim görüşürüz Taner abim. Gene abimden gideceğiz ama.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
<laughs> Hadi bakalım biz abimizden gidiyoruz. <laughs> Evet.
Ben doğru.
Çiğ yağmış. Hadi Hüseyin amca görüşmek üzere. Hadi iyi akşamlar.
Sağ ol Hüseyin amca.
<laughs> Ya ya ne yapsın?
O bize gel çok memnun, mutlu oluyor adam. Evet.
Ha Hüseyin amca bak.
<laughs> Bay bay.
Hadi bay bay yapıyor. <laughs> Hadi bakalım biz yolumuza gidelim.
Yapar.
Taner abimiz bizi aldı götürdü. Zahmet oldu ama.
Yok ne zahmeti ya.
Eyvallah abim benim. Çok sağ ol. Bakın Hüseyin amcanın mahallesi güzel. Sakin abisi mahalle.
Bizim mahalle ba- bayağı bir sakinleşmiş.
Ha bunlar güzel güzel. Hani galaba değil bunlar.
Hı. Ya bilmiyorum belki şimdi kış diye mi millet dışarıda diye.
Bayağı bir güzel. Yo hep herkes evinde.
Ha evet, soğuktu, nereye çıksın?
Sen burası böyle zaten.
Ama bizim küçüklüğümüzde daha canlıydı bunlar.
Daha mı canlıydı?
Geldiğimizde bunlar doluydu.
Değil mi? Aynen öyle.
İnsan doluydu. Şimdi
Kimse kalmadı.
İns.
yok, kimse yok.
Tabii herkes gitti. Her iş arkadaşlar.
Evet.
Burada Arif amcanın evi var.
Ha, şurada işte.
İzler kendilerini. O göre, o evin kendi evinin kendi göre. <laughs> Evet.
Burası işte.
Evet.
Şurası soldaki yer.
Evet.
Üç katlı mı kız o?
Evet. iki üç katlı. Hadi bakalım. Çarşıda burası arkadaşlar. Saltuko'da burası. Size Saltuko'da gösterdik.
Sağ.
Pastane de kapanmış herhalde.
Her taraf kapanmış saat on bir.
Artık kapanmış abi.
Saat on bir kapanıyor.
Ya. Burası kasabamız arkadaşlar. Böyle kasaba.
Bu güzel bomboş ya.
Bomboş. Herkes evine gitmiş artık abi.
Abi de oturun ya tabakçı ya.
Hmm. Ulan ne vardır?
Hmm.
Hadi bakalım biz gidelim. Teşekkür ederiz abi sizlere. Görüşmek üzere inşallah. Hadi bakalım.